Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
Merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ben Kadir.
<laughs> Bir yeni senaryoyla daha karşınızdayız.
Irkın ne?
Müttefik ilit ZRHL.
Irkın Bizanslar. Kahpe Bizanslar. Geliyorum. Bunlar neymiş ya? Aa, dal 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 dal. Britonlara dal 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 dal.
Ilithuzan Yaokis.
Dalga dalga. Eyvah, ben onların kapıyı şimdi bırakmam.
Atıyorum kapıya.
Attır.
Dusman Kyoklendiriniskin.
Oha! Nasıl alıyor kapıyı? Benim kapının orayı gördün mü?
Gördüm. Kil verecekler bize. Sen onun kapısını yıkamadın mı abi?
Deniyoruz.
Hadi bakalım.
Hop, bende kaldı.
Aa,
Buradan kill vermeye gerek yok.
bunlar çok iyi kanka. Hepsini killiyorum ya. Hiç fark etmez. Hepsini bayıltıyorum. Acılara yürüyor, korkmuyorum. Oo, ben var ya süzgece döndüreceğim hepsini. Kralı gelsin. Kapının önünü tut.
Tuttum.
Sarılara kötü yaptılar ya. Yo, sarılar gitmiş şeylerin önünü. Yo, ne oluyor anlayamıyorum ya. Ops, benim kapı.
Sarı.
Lapır lapır alıyorlar yalnız ya.
Kapıyı kırdılar ha. Kaçtılar lan. Bir dahakini alacaklar galiba. <laughs> Kırmızı da bizden değil mi?
Sağlam vuruyor ama bak.
Arkadaş köylüyü aldı.
Bayağı sağlam vuruyor.
Vallahi morluya dayanıyor bizim çocuklar bakalım.
Benim kapı gitti.
Benim kapının gidisi şeyi vardı zaten de.
Bir gidesi vardı zaten be.
Aynen.
Çıtır.
Çocuk şey yapıyor ya, suikastçı gibi geliyor ya o diğeri. Ama ben de şimdi bak morlulara yapacağım aynısını. Şey turuncuya yapacağım vallahi. Öldürüyorlar mı seninkileri? Ha, arkada birityonlar var o yüzden. Çek çek. Bırak oyala biraz. Hop. Acılara geliyor korkmuyorum.
Senin kapıya giriyorlar.
Onu yıkacaklar. Onlar onu yıkacak. Başka çareleri yok da. Ben de onlarınkini yıkacağım ama. Senin şey kırmızının bir şeylerine dalıyorlar.
Dustman Keel Klendiralmiske.
Şimdi o kapı <clears throat> naneyi yemedi mi?
Hops geldi.
Kale. Me. Uclendirl University. Demir C.
Berkay çok içeri girdi. Oha.
Illit Balta Adder.
Almış. Dayan dayan kapıya. Koru beni. Asker gönder oraya, bir şey yap.
Şimdi çok kötü geliyorum. Çık oradan, çık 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 çık. Çık.
Dusman Q Klendirl King.
Dayan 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 dayan. Dayan sen Kadir. Hey Kadir.
Gördüm. Tamam, atıyorum. Tamam. Gel sağ taraftan gel. Ben onları alacağım. Sen kapıyı, şu sağ taraftakinin kapısını al. Ben oraya çökeceğim. Sen rahat ol. Atları daya kapıya.
Var mı sende köylü?
Yok.
Sen vur, sen yık sen. Yık yık yık. Yık lan yık, yıkarsın yık.
Yıkarım tabii.
Abo tamamdır.
Çekerim onları. Allah Allah deyip gelir oldu. Adam baksana.
Ne oldu?
Efsane yaptım orada bir
Çok güzel. Hadi bir daha. Bir daha gel.
Illit Balta Adder.
Giriyorum işlerine.
Ben girdim, bakmıyorum ki hiç. Köylülerini attırsana, köylüsüne bak, kaçıyor. Köylülerine. Heh. Bir tane daha kadın vardı ya, kaçırdık onu.
Kadını kaçırdık abi.
Az onların önünde dur da. Ne?
Illit Balta Adder. R. R. Uklendiral Sir. Nate Ustus.
Bakmıyorum ha, ne oluyor ne bitiyor.
Illit Balta Adder. R.
Girelim birine.
University.
Önü çıkartmayalım da bunları bir şekilde.
Diyor bunlar esir. Şu okçulara bir ters darbe yapacağım.
Yap yap.
Evet, tam beklediğim gibi.
Bir abi. Ne yaptın?
Girdim, içerideyim de.
Tamam.
Hızlıyım.
Ben de oraya gidiyorum şu an. Senin atlar da çıkmış Kadir. Gönder içeri atları istiyorsun.
Sari. Nate Ustus.
Kadir ölüyor ya şeylerimiz. Okçu sistemi iyi la bu.
Suvari. Illit Balta Adder. Suvari. R. Illit Balta Adder. Suvari. Illit Balta Adder. Suvari.
Kim zayıf ya bunlardan? Turuncuya bir girelim.
Illit Balta Adder.
Bunlar ne lan yanan bomba bomba fil develer?
Develer sıkıntıya soktu beni ya. Kardeşim.
Oo, lavukta bir şey var böyle bomba bomba patlıyor ya. Kim? Bunlar mı? Griler mi? Biz altımızı alalım, altımızı.
R. R.
Bende daha kill yok adam gibi ya. Allah al grilere mrilere.
Aldım.
Sen şeylere dal, onlara dal, ben bunlara dalayım.
Aldım işçiyi çözdüm işçiyi.
Bana da işçi lazım ya. Kanka her yerden bas işte. Sadece asker bas, asker gönder. Bakma bile yani.
İşçilerinden bir tanesini aldım.
Illit Balta Adder.
Acayip ya.
Bu açık pembeliler kim? Bizden değildi değil mi?
Paladin.
Açık pembe. Griler var ama.
Bu adamların şeyleri, develeri benden daha iyi kesiyor sanki ya.
Paladin.
Develer iyi kesiyor. Ben anlamadım ama mevzu.
Heh. Ben şimdi paladin olacağım.
Bir kapıyı göçertemedik ya.
Dusman
Tilt oldum. Hemen kill veriyoruz.
Ya killik bir şey yok. Onu darlayacaksın sen işte hep.
Nate Ustas. Paladin. Kale. Paladin.
Oklar bizi yiyor ha.
University, Demirci. 3 Marpil. Illit Balta Adder. Paladin.
Ha sana paladin.
Illit Balta Adder.
Paladinler geliyor.
Illit Balta Adder.
İki işçi daha gitti.
Paladin.
Genç Osman.
Paladin. Novetzai Khaleesi. Novetzai Khaleesi. R. R.
Hadi be, çok az kaldı benim. Hadi 91, 92, 93, 94, 95. Hadi Allah yardımcıları olsun. Artık <laughs> benimkilerin hepsi birer paladin kardeş.
R.
Benimkiler de paladin ya. Ben değişik bir şey yapmak istiyorum bir. Farklı bir versiyon.
Benim köylüye ihtiyacım var, ne yapmalıyım? Ben şu turuncuya giriyorum.
Novetzai Khaleesi. Umi.
Ha, girelim ya bunlara direkt, biz aşağıda mı?
R. Paladin. Paladin. Paladin.
Me. R.
Hadi oğlum. Harikasın.
Çok geldiler. Çok geldiler.
Dustman R. Defbinisisi, Nobet Cycle Easy.
Hadi yıkamadık mı ya?
Nate Ustus, Comet Penguin, Paladin.
Ya Paladinler iş yapmıyor mu?
R.
Anlamadım ya.
Paladin.
Yıkın lan ha. Dalın içeri dalın.
R. Paladin. R. Paladin.
Saldır saldır saldır. Yıka yıka gidelim, yıka yıka. Yoksa başka türlü bunlara hep basacak. Şeylerini yık. Bak baraklarını maraklarını yıkalım işte. Heh.
Baraklarına girdim ya ben de.
Ya sonunda ya. Bana köylüyü yeni verdi ya.
Berkay gönder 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 gönder. Adamın kapısını açtım.
Kimin?
Şey okçuların, Britonların.
Desmond Kunda Yac.
Unutmuşum ben ya asker. Ulan bir tane de geliyorum işte. Sen okçuları öldür ya, gitme o kadar, gidemezsin ki.
Nereye gideyim?
Okçuları yağalım yani. Kanka yerler o kadar da değil. Onlar da atıyor yani.
Oğlum girdim az önce daha.
Desmond Kale.
Of, senin paladinleri gönder istiyorsan. <laughs> Evet arkadaşlar, bir oyunda daha koyduk.
Ça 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 ça.
Diyebilirsiniz.